13. hafta maçlarının analizleriyle devam ediyorum. İlk parti izlemediyseniz ilk parti izlemenizi öneririm. Eğer izlediyseniz zaten ikinci partın neyle ilgili olduğunu biliyorsunuz. Çok da fazla introduction yapmadan doğrudan seçtiğim pozisyona geçmek istiyorum. Dragons Vikings maçının ikinci çeyreğin ilk başları. İlk çeyrekte sayı olmadı. Dragons şu an red zone'a kadar geldi. Field goal range'deler. 4 ve 2'yi oynamaya karar verdiler ve first almaya çalışıyorlar. Burada Vikings bir yandan mantıklı, bir yandan riskli bir hareketle man to man oynuyor. Gördüğünüz gibi herkes one on one. Bariz bir man to man coverage var. Burada neden mantıklı, neden riskli? Mantıklı zaten herkesi coverlarsın. Pressure yaparsın, biter. Neden riskli? Özellikle buradaki Kyle Sweet gibi bir çok tehlikeli bir receiver var Dragons'ın. Böyle bir oyuncuya varken bu kişiyi tek bir kişi tarafından savundurmak oldukça zor, sıkıntılı bir durum. Ancak Vikings'in de defensive back'i Xavier Edwards, Kyle Sweet'in karşısına koydukları gerçekten ligin belki de en atletik oyuncusu. Çok çok atletik bir oyuncu. Birebir de alabileceğine güvenmişler. O yüzden böyle bir savunma şekli seçmişler. Burada Dragons'ın hücumda verdiği kararla ilgili benim söylemek istediğim şey. Burada bir under rotası koşturmuşlar Kyle Sweet'e.
Fourth down, Edwards.
Doğrudan aşağı doğru koşuyor. Şimdi bu aslında çok mantıklı bir oyun. Neden mantıklı? Yani 2 artı 2 4. Eğer sizin receiver'ınız cornerback'ten daha hızlı koşuyorsa, ki Kyle Sweet gerçekten ligin en atletik oyuncularından birisi. Daha hızlı koşuyorsa bu koşu yarışı gibi düşünün. Arasında bir yard bile mesafe koysa, ki cornerback ne koşacağını bilmiyor. Buradan çok büyük dezavantajı var. Bir yardlık mesafe bile koysa bu catch'i yapacaktır bu oyuncunuz. 2 yardlık gain lazım zaten. 4 ve 2'de first down alırsınız. Bu açıdan mantıklı. Ancak Xavier Edwards da gerçekten çok çok atletik bir oyuncu.
Throw is completed for first down yardage to Sweet.
Sonuç olarak pası tutuyorlar ve alıyorlar ancak bu pasın tutulmasının asıl olayı Kyle Sweet'in çok hızlı ve çok atlet olması değil.
Varsity going for on fourth down.
Bu oyunun under'dan ziyade bir mesh konsepti olması. Buradaki tight end'lerini de under koştururken buradaki receiver'a over koşturuyorlar ve bu over'ı biraz deep'ten derinden koşturuyorlar.
Edwards.
Bu linebacker'i orada biraz durmaya çalışıyor farkındaysanız buradaki tight end. Bu da tersten gelen Kyle Sweet'i kovalayan Xavier Edwards'ın rotasını
They're looking to throw on fourth down. Edwards.
biraz açmasına sebep oluyor. O birazcık açma, yarım saniyelik gecikme, çeyrek saniyelik gecikme aradaki 1-1,5 yardlık separation'ı yarattırıyor.
Throw is
Kyle Sweet de topu yakalayıp first down alıyor.
completed for first down yardage to Sweet.
Yine tackle'a yetişiyor Xavier ama 5 yardlık gain o top, first down'ı getiriyor.
He just finds space.
Güzel bir oyun şeması, mesh konseptini de açıklamak için hem de burada güzel örneklemiş, çok güzel örneklemiş tight end'inle birlikte göstermek için paylaşmak istedim. Dragons Vikings maçından devam ediyoruz. İkinci seçtiğim oyun güzel bir RPO örneği olduğu için koymak istedim. Oyun başladıktan biraz sonra kamera buraya gelmiş. O yüzden azıcık geç geç başlatıyorum. Bu oyun bir RPO, koşu oyunu olarak oynuyor. Bütün offense line'ı running back'ler topu alacak gibi oynuyor ve QB ya veriyor ya pas atıyor. Burada bubble screen var. Bubble RPO'su var. Şimdi burada Dragons da aslında karşılığında çok doğru ve çok güzel bir savunma yapmış. Box çok kalabalık. İki running back'e karşı güzel bir kalabalık var. Koşturmak istemiyorlar iki ve kısada. Bu box'ta zaten çok koşmak istemezsiniz hücum takımı olarak. Ancak burada da sayılarda çok bir avantajlı değilsiniz. Yani bir kişi bir kişiyi bloklayacak. Kalan kişi one on one. Bubble'ı vurma konusunda da eğer vurursanız şey düşünmeniz gerekir.
Receiver'ım birebir de bu defansı ekmeli gibi düşünmeniz gerekir. Burada iki tarafta bu oyunu oynayabilecek en doğru şekilde oynuyor bence.
Buck 81. Second down pass
Box kalabalık olduğu için pası atmak zorunda Vienna Vikings. Dragons'ta da burada güzel bir cover şey var. Contain var. One on one'da open field tackle'a bırakıyor. Buradaki corner şeyini, outside linebacker safety'sini diyeyim.
outside.
İlk teması da aslında -1'de alıyor. Yani her şey istediği gibi gitmiş Dragons'un ama bir miss tackle demek bu noktada -1 yardta bitebilecek bir oyunu artı 15 yarda çevirebilir demek.
Nice job eluding the tackle, and Ainma, he goes out of bounds.
Yani Amerikan futbolu böyle bir oyun. Gerçekten her şeyi doğru yapsanız bile işte bir kişinin ufak bir kaçırması bir şeyi her şeyi değiştirebiliyor. Bunu çok güzel örnekleyen bir oyun olduğu için paylaşmak istedim. Hem de RPO konseptinin tekrar üstüne geçmiş oldum.
Nice job eluding the tackle, and
Sıradaki seçtiğim video Leipzig Kings Stuttgart Surge maçından üstteki iki receiver'ın rota kombinasyonunu konuşmak istiyorum. Burada bir high-low konsepti var. High-low konseptini detaylı şekilde ilerleyen günlerde video çekip paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi çok fazla detayına girmeyeceğim.
Chest high shot.
Burada güzel bir high-low konsepti var. Aşağıdaki oyuncu bomboş kalıyor aslına bakarsanız. Buradaki doğru read direkt olarak bunu atma ama oyun başlarkenki gösterdiği coverage Surge'ün çok bariz bir cover 2.
Wide receiver through the pattern. Play clock down to 2.
Dolayısıyla pre-read'inde muhtemelen kafasında buradaki high'ı vurmak vardı. 1 ve 10'da zorlamasının hiçbir manası yok.
Chest high shotgun snap.
Yine de kaldırıp atmış double coverage'a, yani dinlememiş.
Cunningham
Burada bu kadar yani high okumak aslında daha kolaydır bir nebze. Burada dinlememiş. O read'ini kaldırıp atmış.
sends it up the field.
Muhtemelen biraz daha inşallah diyordur atarken diye tahmin ediyorum ama buradaki Jones'un da geçen haftaki performansını es geçmemek lazım.
Double coverage, and it is
4 touchdown atmıştı maçta, 2 touchdown attı sanırım. 2 ya da 3 attı. Çok ciddi bir deep threat olduğu için hiç tedirgin olmadan da atmış olabilir, bir şey diyemeyeceğim.
Octavius Jones, his second touchdown of the game.
Double coverage'da rahatlıkla almış. Çok güzel bir oyun olmuş. Güzel bir high-low örneği olduğu için attım.
Double coverage. Chest high shotgun snap.
Birazdan da farklı bir high-low örneği göreceğiz.
Cunningham sends it up the field.
Farklı bir high-low örneği görüyoruz. Tyrell maçına tekrar döndüm. Burada coverage'ı tam olarak identify edemiyorum ama şuradaki cornerback'in, safety'nin deep zone cornerback desem daha doğru, deep zone oynadığına eminim. Buradaki outside linebacker'ın de front zone oynadığına eminim. Şimdi burada iki tane zone var. Ön ve arka zone. Bu oyuncu şu an kendisi geçen bir oyuncunun olduğunun farkında. O yüzden derine derine yardım etmek istiyor. Çünkü başlangıçta gördüğü diğer receiver'lar hep içeriye doğru gittiler. Linebacker'lerin zone'larına gittiler. Dolayısıyla bunun zone'unda kimse kalmadı. O yüzden derine yardım etmesinde bir sakınca yok. Flat defender bile olsan yükselmende problem yok. Ancak tam yükselecekken burada flat'e doğru gelen bir running back'i görüyor. O yüzden birazcık şeyde kalıyor. Gidip gitmekte kararsız kalıyor. Çok fazla çok atak etmiyor derine. Safety de derin oynadığı için derinin hemen önündeki şu curl'de, yani deep curl'de çok güzel boşluk yakalıyorlar. Çok güzel bir high-low konsept aslında teknik olarak bakarsanız. Burada running back'e vursa da giderdi ama çok da fazla gidemezdi. Bu araya atan harika, müthiş bir pas. Yani bu şurada gördüğün o bahsettiğim deep safety, cornerback dediğim deep alan oyuncu bu. Arasındaki o noktaya çok iyi bir rotayla çok iyi bir pas.
On the top of the screen, and looks like we're going to try to set up the screen now.
Vurmuşlar. Şimdi bunu şu yüzden ekstra konuşmak istiyorum. Bu oyunu iki kere üst üste oynamışlar. Bir sonraki oyun hemen
Past the sticks to Michael Schneider.
direkt bir sonraki oyun aynı dizilim, aynı oyun. Birebir her şey aynı. Bu sefer defender'lar daha alışkın olduğu için özellikle şu flat defender bu sefer buraya tutturmak istemiyor ve daha fazla yükseliyor.
Pulled up out of that
Flat defender.
surf.
Ve bu sefer bu rotaya gerçekten coverlıyor. Yani pas lane'inde en azından bu pası attırmıyor ama böyle olunca da bu sefer flat bomboş kalıyor. Tamam, iki tane içeri receiver var. Onlar zaten linebacker zone'da ama running back burada flat'te bomboş. Bu sefer de flat'e dumplıyorlar. 1 ve 10'da az önce aldıkları 14 yardı direkt 14 yardı atarak aldıkları 14 yardı. Bu sefer flat'e atarak 14 yardı alıyorlar. Yani çok güzel execution. Harika bir high low örneği. Flat defender'a uygulanmış bir high low'la muhteşem bir ilerleme diye düşünüyorum. Buradan zaten sayı atarak playoff'taki şanslarını çok yüksek hale getirdi Tyrell. Bu yüzden de tebrik ediyorum. Yani ben kimim ama tebrik ediyorum. Bu mudur? Budur. Son çekeceğim videoda bu. 13. haftayı güzel güzel coverladık. Çok güzel materyaller vardı. Güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. 14. hafta devam edeceğiz. Devamında artık 1. 2. haftalara geri dönerim. E-sportlar, ELF'ler akacağız. Twitch'te yayındayım. Gelin takılalım. Beni takip edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize dikkat edin.